Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle animeciler olarak Shimeji'nin kullanışını göstereceğim. İyi izleyin.
Yeah, it's been a ride. I guess I had to that place. Now some of you might be in that place. If you're trying to out, follow me. You can try and read my lyrics off of this case.
İlk önce DeviantArt'a girip Shimeji yazıyoruz arama yerine. Buradan böyle karşımıza çıkıyorlar. Tabi Pikachu istediğinizi yazıyorsunuz. Biz böyle bakıyoruz. Evet. Mesela buradan Pikachu'yu indirin. Şu yanda gördüğünüz gibi Download yazıyor. Tıklıyoruz. Bu iniyor. Shimejimizi açıyoruz dosyayı. Bunu yapmadan önce Java olması lazım. Mesela Pikachu. Şu dosyayı alıp şunu atıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Açıyoruz. Burada Shimeji eksi yazıyor. Yani Shimeji. Tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Ve Pikachu geldi. Evet. Ve onu hareket ettirebilirsiniz böyle. Yukarı çıkar böyle. Bakın. Buradan şöyle kontrol edersiniz. Ben size kendi indirdiklerimi de göstereyim. Pardon. Şimdi şunu kapatıyoruz. Şuna geliyoruz. Mesela Sasuke açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Kapatıyoruz. Select.
Dosyayı kapatıyoruz. Burada gözüküyor zaten ne kadar açtığımızı buradan kapatıyoruz Çincesi. Sasuke'yi şöyle alalım. Naruto Uzumaki. Arkadaşlar istediğiniz karakterin Shimejisi var. Bu arada söyleyeyim onu. Videodan dolayı biraz bilgisayar kasıyor, kusura bakmayın. Hepsini çalıştırdık. Hepsi düşüyor teker teker. Evet, gördüğünüz gibi Kuro, Naruto, Pikachu, Ichigo, adını unuttum. Itachi, Sasuke ve şu. Şöyle özellikleri de var. Şunu şöyle küçültelim. Mesela şöyle koyarız şuraya. Zaten şöyle çıkıyorlar işte. Sağ tıklıyorsun böyle. İngilizce olanlarında böyle var. Çinlilerinde şöyle var. Bir dakika. Diğerinde dur bir. Nerede o? Ha şuna. Ha şöyle Çince yazıyor. Fazla kontrol edemiyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Evet. Bizden bugünlük bu kadar. İyi Shimeji yapmalar.